Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Günlerden bir gün kırmızı başlıklı kızın canı babasının yaptığı meşhur kurabiyelerden çekmiş. Babasıyla mutfağa girip birlikte kurabiye yapmışlar. Kurabiyeler fırından çıkar çıkmaz mutfağı harika kokular sarmış. Kırmızı başlıklı kızın annesi yanlarına gelmiş ve bu kurabiyeleri anneannen de çok sever. Ama biliyorsun ki artık çok yaşlı ve hasta. Buraya gelemiyor. Hadi sen ona götür, demiş. Kırmızı başlıklı kızın annesiyle babası kurabiyeleri bir sepete koymuşlar ve sıkı sıkı tembihlemişler. Hep orman yolunu takip et. Sakın başka yola sapma. Yolun sonunda anneannenin evini göreceksin. Kırmızı başlıklı kız sepeti koluna takmış ve anneannesinin evine doğru yola koyulmuş. Orman yolunda giderken kurabiyelerin güzel kokusu papatyaların kokusuna karışmış. Neşeyle yürürken birden uzaklardan bir ses duymuş. Dikkatlice dinlemiş. Bu sesler ona çocuk çığlıkları gibi gelmiş. Yardıma ihtiyaçları olabilir diye düşünmüş ve oraya doğru koşmaya başlamış. Yaklaşınca fark etmiş ki o sesler aslında çocukların oyun oynarken çıkardıkları sevinç çığlıklarıymış. 5 kız çocuğu şarkılar söyleyerek ormanda koşuyor, oyun oynuyormuş. Kırmızı başlıklı kızı görünce onu da oyunlarına davet etmişler. O da kurabiye dolu sepeti kenara bırakıp onlarla birlikte oynamaya koyulmuş. Birlikte saklambaç oynamışlar, şarkı söylemişler. Kırmızı başlıklı kız arada sepetini kontrol ediyormuş. Top oynarlarken bir de ne görsün? Kocaman kahverengi bir kurt kurabiye sepetini kokluyormuş. Kırmızı başlıklı kız hemen koşup sepetini kurdun elinden almış. Kusura bakma ama bunu sana veremem demiş. Sepette ne var? Çok güzel kokuyorlar. Bunları ben yesem olmaz mı? Diye sormuş kurt. Babamla yaptığımız kurabiyeler bunlar. Hepsini orman yolunun sonunda oturan anneanneme götüreceğime söz verdim. Kurt kurabiyeleri alamayacağını anlayınca oradan uzaklaşmış. Güneş batmak üzereyken kırmızı başlıklı kız birden "Eyvah, çok oyalandım. Kurabiyeleri anneanneme götürmeliydim. Orman yolundan ayrılmamalıydım" diye telaşlanmış.
Kızlar da biz seni götürelim, buradaki tüm yolları biliyoruz demişler. Hep birlikte yola koyulmuşlar. Anneannesinin evine vardıklarında birbirlerine veda edip ayrılmışlar. Kırmızı başlıklı kız kapıyı açmış, içeri girmiş. Kurt anneannenin geceliğini giymiş. Başlığını ve gözlüklerini takmış. Yatakta yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun, kız onu tanımasın diye perdeleri kapamış. Buraya kadar yorulup bana yiyecek getirdiğin için teşekkür ederim yavrum, demiş sesini anneannesinin sesine benzetmeye çalışarak. Kırmızı başlıklı kız yatağa çok yaklaşmamış. Çünkü onun kurt olduğunu anlamış. Hemen bir plan yapmış. Kurdun oyununu ortaya çıkarmak için ona şaşırtıcı sorular sormaya karar vermiş. Senin kolların neden bu kadar uzun anneanne? Diye sormuş. Seni daha iyi kucaklamak için, diye cevap vermiş kurt. Kulakların neden bu kadar büyük peki? Seni daha iyi duyabilmek için. Peki gözlerin neden bu kadar kocaman? Seni daha iyi görebilmek için. Dişlerin neden bu kadar sivri peki anneanne? Kurabiyeleri daha iyi yiyebilmek için, demiş kurt. Ve yataktan fırlamış. Kızın elindeki sepetin üstüne atlamış. Kırmızı başlıklı kız imdat diye bağırmaya başlamış. Kızlar henüz çok uzaklaşmadıklarından sesleri duymuşlar. Arkadaşlarına yardım etmek için koşarak geri gelmişler. Pencereden içeri bakmışlar. Sepetin bir ucundan kırmızı başlıklı kızın, diğer ucundan kocaman bir kurdun çekiştirdiğini gördüklerinde hadi kırmızı başlıklı kızı hep birlikte kurdun elinden kurtaralım diyerek odaya girmişler. Kurdun etrafını sarmışlar. Kızlardan biri kurdun sırtına dokunmuş ve dünyanın en yüksek dağı hangisi biliyor musun diye sormuş. Kurt şaşkınlıkla ona dönmüş. Everest Dağı diye haykırmış diğer kız ve kurdun sırtına dokunmuş. Kurt ona doğru dönmüş bu kez. Peki penguenler nerede yaşar demiş bir başkası. Kurt kafasını sorunun geldiği yere çevirip cevabı bilmediği için susmuş. Güney kutbunda diye haykırmış hepsi aynı anda. En küçük kız kurda dokunup kanguruların yavrularını keselerinde taşıdıklarını biliyor muydun peki diye sormuş. Kurt sonunda cevabını bilmediği sorulardan, kızların ona dokunup kaçmalarından, kendi etrafında dönüp durmaktan yorulup yere çökmüş. Kırmızı başlıklı kız anneanneme ne yaptığını hemen söyle demiş.
Kurt üzgün bir sesle, "Tek istediğim kurabiyelerdi. Günlerdir açım. Anneannene bir şey yapmadım. Aşağıda kilerde oturuyor. Sen ormanda sepeti buraya getireceğini söyleyince senden önce gelip onun kılığına girdim. Kurabiyeleri yemek için böyle bir oyun oynadım," diye itiraf etmiş. Kırmızı başlıklı kız kilere inip anneannesini bulmuş. Sarılmış. Odaya geri gelmişler. Kırmızı başlıklı kız kurda dönüp, "Keşke ormanda karşılaştığımızda aç olduğunu söyleseydin. Seninle kurabiyelerimi elbette paylaşırdım. Onları açgözlülükten istiyorsun sanmıştım," demiş ve sepeti alıp içindeki kurabiyeleri herkese dağıtmış. En çok da kurda vermiş. Herkesin karnı doyduğunda evlerine gitmek üzere yola koyulmuşlar. Kırmızı başlıklı kız ne zaman babasıyla bu güzel kurabiyelerden yapsa oyun arkadaşları ve kurt içinde getireceğine söz vermiş.